Merhaba değerli dostlarım. Borsa Kripto Zafer kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bugünkü eğitim çalışmamız Bitcoin neler oluyor? Piyasa ikiye bölünmüş şekilde. Kimi insan 25 bin 30 binleri beklerken kimisi de 13 binler 14 binler havalarda uçuşuyor. Bakalım kimler bilecek, kimler yanılacak. Baktığım zaman özellikle 13 bin 14 bin bekleyenler, işte 10 bin bekleyen sebebini de açıklayacağım. Yukarıda nasıl gider onu da açıklamasını yapacağım. Evet, ilk öncelikle 13.000 piyasada bekleyen arkadaşlarım neden bekliyor? Şuradaki oluşan teknik anlamda ters filama oluşumundan dolayı bakın buradaki hedef bekleniyor. Tamam mı? Kimisi 14.000 diyor, kimisi işte 9.000 diyor. İşte efendime söyleyeyim bu şekilde bekleyen teknik anlamda grafikçi, işte balina mı dersiniz, grafikçi arkadaşlarımız var. Birincisi burayı unutmamak lazım. Teknik anlamda kesinlikle bu formasyonlar gerçekleşiyor. Orta veya uzun vadede bu formasyonlar gerçekleşiyor arkadaşlar. Tabi 25.000 üzerinde şu andaki ben teknik anlamda iki çeşit bakayım size söyleyeyim. Bakın şu anda linerde, tamam mı? Logaritmik olmayan şekilde bakın. Linerde bakın burada kırılım gelmiş yukarı doğru. Bu olumludur. Aslında long pozisyonunda 25.400 üzerlerinde de tabi 25.000 üzerinde şuradaki daha önceki görmüş olduğunuz 25.400 seviyeler kırılırsa, bu trend üzerinde kalırsa bu 13.000 14.000 bekleyen arkadaşlar daha çok bekler. Onu açık ve net söyleyeyim. Ha şu anda bu ihtimal var mı? Var. Tabi bunun için biliyorsunuz FED faiz arttırımlarında artık bazı sinyaller vermeye başladı. Artık Ocak ayına kadar belki 50'şer puan giderler. Veya 75 puan. En son FED haberini izlemedim ama nasıl yapacaklarının bilgisini bilmiyorum. Ama FED'in faiz düşürme gibi artık sinyaller var. Yıl sonuna ne kadar da faiz arttıracak olsalar da bazı sinyaller var artık. Yani beklenti her zaman satın alındığı için özellikle dün FED konuşma sırasında çok voliteli oldu. Ya bugün de piyasalar biraz kırmızı. Bazı coinler işte yeşil.
Şimdi teknik anlamda yine devam edelim değerli dostlar. Ben bazı trendler kullandım. Tabi baktığım zaman çalıştığım trend gayet çok güzel çalışıyor. Özellikle şurada 20.900 civarlarında, tamam mı? Yani şu anda son günlere yaşıyoruz diye düşünüyorum. Özellikle ABD tarafında yine bir enflasyon açıklanacak. Bu sefer tam beklentinin geleceğini veya altında geleceğini düşünüyorum. Eğer o zamana kadar bakın şurada bir sıkışma var. 14 Kasım'a kadar, 15 Kasım'a kadar bir daralma var. O zamana kadar buranın altında kapatmasak, 19.800 civarlarının altında kapatmasak, 19.800 civarı altında kapatmasak, eğer bu sefer enflasyon gerçekten de beklenti içerisinde veya altında gelirse bu sefer bura kırılacak işte. O zaman da ne yapacağız? Bakın 21.900 var şuradaki sarı olan. Ondan sonra bir çizmiş olduğum direnç var yine 24.300 civarı. Ondan sonra 25.446 civarlarında direnç var arkadaşlar. Onun dışında da baktığım zaman şu görmüş olduğunuz mavi trend bugün yani 20.469 şu anda direnç olarak çalışıyor. Belki işte dediğim gibi ayın 14'üne kadar bu arada yatay gidebilir. Eğer yarın Nasdaq tarafı da biraz yeşil olursa emin olun yatayda gideriz. Onun dışında baktığım zaman aşağıdaki 18.579 var. Şu görmüş olduğunuz trend. Özellikle dediğim gibi 20.465 ve 18.579 arasında güzel destekler var. Haziran'dan beri de bu destek çalışıyor değerli dostlar. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Şimdilik en kötü ihtimal dediğim gibi 25.400 üzerinde kalıcı olursak bu dediğim gibi 13.000'lere 14.000'lere bekleyen arkadaşlar biraz hayal olacak gibi. Bakalım kim haklı çıkacağız hep beraber göreceğiz önümüzdeki günlerde. Bu arada değerli canlar, videoma beğeni bırakır yorum yaparsanız sevinirim. Tabi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz her akşam demeyelim de pazartesi günü akşamları saat 9.45'te ve cumartesi günleri saat 10'da canlı yayınlarım var. Orada Bitcoin olsun, altcoin olsun, borsa tarafı olsun her türlü teknik analizleri canlı yayında da değerlendiriyoruz. Evet, bol kazançlar, hayırlı günler.